Değerli Fuar Dergi okurlarımız ve izleyicilerimiz, İstanbul Kırtasiye Ofis Fuarı'nda tüyap Fuar ve Kongre Merkezi'nde Asil Doğan firmamızın standındayız. Yanımızda firmamızın satış müdürü Kadir Bey bulunmakta. Merhabalar Kadir Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle iyi fuarlar diliyorum sizlere ve bizlere zaman ayırdığınız için de çok teşekkür ediyoruz. Sektörde uzun yıllardır faaliyet gösteren köklü ve başarılı firmalardan bir tanesisiniz ama okurlarımız ve izleyicilerimize de tanıtabilmek adına markanızı ve firmanızı tanıtmanızı rica ediyor olacağım sizlerden.
Firmamız 1994 yılında faaliyetine başlamış. Önceleri bir başka bir firmanın bayiliğini yaparak, daha sonrasında aslında büyük de bir başarı hikayesi, o firmayı satın alarak ve kendi bünyesine katarak Asil Doğan markasını oluşturmuştur. Bugün geldiğimiz noktada yaklaşık 200'e yakın personelle 60 ülkeye ihracat yapan, Türkiye'de hemen hemen her noktada bayisi bulunan, son yıllarda da özellikle ihracat odaklı çalışan, Türkiye'de milli sermayeye katkıda bulunan güçlü bir üretici zarf sektöründe. Aynı zamanda da zarf üretimi dışında belirli kağıt markalarının Türkiye distribütörlüğünü yapmaktayız biz. Kabaca böyle.
Ülkemizi dış pazarda da temsil eden başarılı firmalarımızdan bir tanesisiniz. Ar-Ge çalışma süreçlerinizi nasıl ilerletiyorsunuz?
Tabii şimdi biz hemen hemen yurt dışında sektörümüzle ilgili ilintili tüm fuarlara katılmaya, iştirak etmeye özen gösteriyoruz. Geçtiğimiz ay işte Almanya'da Frankfurt'ta bir kırtasiye fuarı vardı, oradaydık. Tabii Ar-Ge bizim kağıt sektöründe önemli bir olgu, her yerde olduğu gibi. Bununla ilgili bir ekibimiz var. Bunun başında yine şirkette bir arkadaşımız var. Yurt dışında analizler yapıyoruz. İçeride müşterilerle analizler yaparak belli ürünleri Türkiye pazarına uyduruyoruz veya bizim yeni kendi ürettiğimiz farklı ürünler olabiliyor. Böyle çalışmalarımız devam ediyor yani.
60 ülke oldukça fazla, say say bitmez ama ağırlıklı olarak ihracat yaptığımız ülkeler nereler diye sorsak?
Çok kuvvetli pazar İngiltere, Almanya, İtalya, Polonya, Macaristan, Avrupa ülkeleri böyle. Onun dışında tabii ciddi manada Afrika ülkelerine de biz mal satıyoruz. Güney Afrika, işte Gana, Togo gibi birçok noktaya ciddi manada ürün gönderiyoruz buradan. Tabii ki buna katıldığımız fuarların da çok büyük bir etkisi var yurt dışında. Birçok ülkeye ürün gönderiyoruz yurt dışında.
Ürünlerimizin özellikleri ve kalite denetim süreçleriyle ilgili de bilgi almak isterim sizlerden.
Tabii öncelikle yurt içinde Türk Standartları Enstitüsü TSE sertifikasıyla üretim yapıyoruz. ISO belgemiz var yine uluslararası. BSCI denetimiyle ilgili şu an bir çalışmamız var. Biraz daha uluslararası kalite standartlarını geliştirmek noktasında şu an bir denetim aşamasındayız. Her geçen gün tabii kendi kalite kontrolümüzü de artırıyoruz, artırmaya çalışıyoruz. Çünkü yaptığımız iş aslında çok riskli bir iş. Kağıtla tutkalı birleştiriyorsunuz. Çok dikkatli olmanız gerekiyor. Dolayısıyla ciddi manada bir kalite kontrol süreci kendi içimizde yapıyoruz.
Peki önümüzdeki yıllar için hedef projelerimiz neler Asil Doğan firması olarak?
Ya şimdi tabii zarf imalatçısıyız, zarf üretimi yapıyoruz. Bunun yanında söylediğim gibi bazı kağıt ürünlerini de getirip Türkiye'de satıyoruz. Ama tabii kendi sektörümüzle ilgili işin biraz daha ambalaj boyutuna doğru yeni yatırımlar planlıyoruz. Tabii şu an bunlar tamamen biraz Ar-Ge ve çalışma aşamasında. Biraz daha işin şeklini, modelini farklı bir noktaya taşımak için belli çalışmalarımız var. Çünkü günümüzde artık ambalaj sektörü ciddi manada gelişiyor. Biz de belki oraya doğru yatırım yapmayı planlıyoruz önümüzdeki yıllarda. Şu andaki planımız bu.
Yurt içi ve yurt dışındaki fuarlara da aktif bir şekilde katılıyorsunuz. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Fuarlara katılmanın önemi nedir firmalarımız için?
Muhakkak ki çok önemli, çok da önem veriyoruz ve katılmaya çalışıyoruz. Sektörümüzle ilgili fuarların hemen hemen hepsinde işte Almanya oluyor, İtalya oluyor, Dubai'deki fuarlar oluyor. Buralara bugüne kadar iştirak ettik. Firmamıza ciddi manada hani ihracata katkıda bulundu. Yani şöyle söyleyebilirim ki size, biz son özellikle 7-8 yıldır bu fuarlara iştirak ediyoruz daha yoğun olarak. Bu 7-8 yılda ihracatımızı yaklaşık hani oranlama verdiğimizde iç pazar dış pazar diye değerlendirdiğimizde yaklaşık %60 yurt dışına kanalize edebildik ve bu bizim için ciddi bir başarıdır. Bunu amacımız bizim çok daha yukarılara çekmek. Ciddi katkısı oluyor.
Fuarlar ihracata açılan kapılarımız, fuarlara katıldıkça da bunların geri dönüşünü hızlı bir şekilde alabiliyoruz.
Tabii bu tamamen sizin fuar sonrasında yaptığınız marketing çalışmalarına bağlı. Tabii orada iş bitmiyor. Orada birçok görüşmeler yapıyorsunuz. Bunu sonlandırmak yine size kalıyor. Biz o anlamda tabii ki fuarla bitirmiyoruz. Fuardan sonra ciddi gördüğümüz tüm kontaklarla temaslarımızı sürdürüyoruz. Gerekiyorsa birebir ziyaretler yapıyoruz. Tabii ki takip etmek gerekiyor.
Peki Asil Doğan firmasını diğer firmalardan ayıran en belirgin özellikler nedir diye sorsak, başarınızı neye borçlusunuz?
Hep vardır ya işte profesyonel amatör tartışması vardır her meslekte ya da her şeyde. Biz biraz bir amatör olmayı hep seçtik. Çünkü amatör insanlarla böyle daha iç içeyiz. Daha çok böyle insanlarla aramızda uzak mesafeler yok. Daha yakın olmayı tercih ediyoruz müşterilerimizle. Ve sürekli yenilikçi bir firmayız. Sürekli bir şeyler geliştirmeyi, ürün fiyatlamalarında çok böyle hani piyasaya göre daha böyle agresif diyelim. İnsanları daha mutlu edici, perakendeciyi daha mutlu edici fiyatlarla hep çıkmayı tercih ediyoruz. Bu da bizi bir parça ayrıştırıyor. Bunu görüyoruz. Çünkü çok fazla Türkiye için konuşuyorum, zarf üreticisi de yok ama biz şu anda yani Türkiye'de çok iyi bir noktadayız kendi alanımızda. Öyle söyleyebilirim.
Peki, çok teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz bilgilerden ötürü. Aynı zamanda Kahramanmaraş merkezli gerçekleşen ve 11 ilimizde doğrudan etkileyen deprem sonrasında hepimiz oldukça sarsıldık ve üzüldük. Bu yaşanan deprem sonrasında da toplumun her katmanından insanlar bir araya gelerek tek yürek oldular. Orada etkilenen vatandaşlarımızın yaralarını sarabilmek adına. Asil Doğan firması olarak sizler ne gibi destek çalışmaları sağladınız bu konuyla ilgili?
Çok üzücü. Orada bizim bölgede müşterilerimiz var. Müşterilerimizin kayıpları var ama hepsi bizim insanımız. Öncelikle ölenlere Allah'tan rahmet diliyoruz. Benim bir felsefem var. Yani sağ elin verdiğini sol el görmeyecek derim ben hep zaman. Biz ciddi manada yardımlar yaptık bölgeye. İlgili devletin kanallarına hem de bireysel müşterilerimiz bazında bir takım desteklerimiz oldu ve olmaya devam edecek. Çünkü bu bugünlük bir iş değil. Biz devam edeceğiz oralara elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya. Tekrardan başımız sağ olsun.
Çok teşekkür ediyorum tekrar, özellikle vermiş olduğunuz desteklerden ötürü başarılarınız daim olsun.
Çok sağ olun. Bizler teşekkür ederiz. Sağ olun. Geldiniz, ziyaret ettiniz bizi. Sesimizi duyurdunuz. Çok sağ olun.
Değerli okurlarımız ve izleyicilerimiz, bir sonraki fuar ve röportajımıza kadar bizleri takip etmeye devam edin.